Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın bozdumanlı yattık. Maşallah. Halen gidiyor. Maşallah kuşumuza. Arkadaşlar bugün uçum videosu yapacağız. Güneşli bir gün. Bozdumanlı yavrumuzu attık. Bu kuş hastaydı. Bir hafta falan bir dinlendirdik. Hastalığı yavaş yavaş atmış. Bugün bozdumanlı yavru attık. Yakalayabildiğimiz seferlerini çekeceğiz inşallah. Bakın arkadaşlar kuşumuz uçuyor. Kuşumuz hemen bir tane girdi. Bakalım yine kısıyor. Girecek mi? Bakın arkadaşlar kuşumuz dolanıyor. Daha hastalığı da iyice atlatmadı. Ama biz yatmasın diye yine de kaldırdık. Bakın arkadaşlar kuşumuz geldi. Maşallah. Maşallah benim aslanıma. Arkadaşlar kuşumuz halen kırgın yani. Ama yine de çalışmayı ihmal etmiyor. Yakalayabildiğimiz seferlerini çekelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kuşumuz yine kısa kısa geliyor. Bakın. Kuş kendine yer yapmaya çalışıyor. Ama maalesef halen hastalığı bir atlatamadı. Bakın kuşumuz uçuyor. Arkadaşlar çok güzel bir hava. Bunun peşinden de dumanlı kırkanat atacağım. O da yeni başlayan bir kuş. Bu da yeni başlıyordu ama bir hastalığa yakalandı. Kızmış da kuşumuz. Arkadaşlar şu videoları beğeni yapalım. Abone olmayan arkadaşlar için bir abone olalım. Bakın arkadaşlar kuşumuz geldi ama giremedi. Kuşumuz hedefin etrafında dolanıyor. Muhtemelen atlayacak ve de atladı. 2, 3, 3 takla. Maşallah. O halsiz olmasına rağmen, hasta olmasına rağmen yine iyi. Hedefine giriyor, oynuyor.
Arkadaşlar kuşumuz yine girdi. Maşallah. Maşallah aslanıma. Arkadaşlar bazı seferlerini de yakalayamıyorum. Aniden geliyor. Nereden geleceği belli olmuyor. Hava çok güneşli ya. Ben de telefon ekranı gözükmüyor. İnşallah seferlerini net çekebilmişimdir. Aslında arkadaşlar kuşumuz birazcık hasta rahatsız olduğu için pek de uçmaya gönlü yok. Ama o halde oynuyor maşallah. Arkadaşlar bakın kuşumuz yine dolanıyor. Bakalım girecek mi? Arkadaşlar bu kuşlar çok çalışkan kuş. 30-35 tane yapıyor. Tam başladığı zaman. Takla, mesafe çok güzel. 14-15 taklaya kadar çıkıyor. 35-40 metre oynuyor. Bu kuşlar tam başladığı zaman. Arkadaşlar kuş sahiplenmek isteyen olursa da yani sahiplendirme de yapıyoruz yani. Ben iyi kuş besleyeceğim diyen olursa bana ulaşsın. Herkesin kapısında iyi kuş olsun, iyi kuş beslesin. Arkadaşlar bu kuş daha elinize alsanız daha içini doldurmamış. Hastalıktan yeni çıktı. Daha çok hafif. Arkadaşlar kuşumuz yine girdi. İnecek galiba. İnmedi. Tam seferinde yapmadı. İnmeye geldi galiba. Ama inmedi. Arkadaşlar kuşumuz girdi, son anda yakaladım. Ama kuşumuz bu kez inecek galiba. Dediğim gibi kuşumuz arkadaşlar kırgın, halsiz. Yani ben bu kadarını bile beklemiyordum.
Bakın arkadaşlar. Uçan kuşumuz şu bozdumanlıydı. Bakın hayvan pek hali yok. Bugün ben uçurmak istemedim ama kendi yerden kalkınca sıkıntı uçtu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.